Hepinize merhaba. Ramazan'da tiroid ilaçlarınızı nasıl kullanacaksınız onu pratik şekilde açıklayacağım. Şimdi iki türlü tiroid ilaçları var. Bir tiroid hormonu. Bunlar ya Ötrox ya Levotron. Hastaların yüzde doksan sekizi bunları kullanıyor. Bu ilaçların aç alınması gerekiyor. Şimdi iftar yapıldı. Orucunuzu bozdunuz. İlacı içebilirsiniz. Fakat yirmi dakika kadar bir şey yememeniz gerekiyor. Böyle kullanım biraz zor olacağı için sahur saatinde sahura kalktığınız zaman önce ilacınızı içersiniz. Biz zaten on beş dakika falan sahur hazırlığı sürer. Sahur yapmadan önce de bu tiroid hormonunu alırsınız. Eğer sahura kalkmadan oruç tutuyorsanız yatarken alırsınız. Diyebilirsiniz tamamen aç değilim, bir şeyler atıştırıyorum diye, artık yapacak bir şey yok. Bu şekilde alırsınız. Ramazan bittikten sonra da bir serbest T dört T S H'la e, kontrol edersiniz. Diğer türlü ilaçlar, antitiroid ilaçlar, işte bunlar da propisil, tramazol, perizol gibi ilaçlardır. Bunlar aç tok fark etmez. İftar, iftarda e, orucunuzu bozarsınız, ilacınızı içersiniz, yemekte arkadan yiyebilirsiniz. Bunların bir problemi yok. Diyelim ki vitaminler, mineraller kullanılıyor. Bunlar da işte oruç bozulduktan sonra iftar saatinden sonra peyderpey alınabilir. Bazı çok özel ilaçlar olabilir. Nörolojik ilaçlar, ne bileyim kardiyolojik ilaçlar. Onları mutlaka kendi doktorlarınıza sorun. Tiroid ilaçlarıyla, yani bu Ötrox veya Levotron'la mide hapları veya demir hapları alınıyorsa aralarında en az dört saat olması lazım. E, mide hapını o zaman iftar saatinde alıp aç karına, yine tiroid hapı sahurda alındığı zaman arası açılmış oluyor. Bu videoda size Ramazan'da tiroid ilaçlarının nasıl alınacağını anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.